Humik asitte kalite çok önemli. Onun için makine, ekipman altyapınız çok iyi olması lazım. Görmüş olduğunuz gibi paslanmaz çelikten yapılan karıştırıcılar ve depo altyapısı, separatör makinesi, bunların hepsini doğru şekilde yapmadığınızda humik asitte istediğiniz neticeyi alma şansınız çok zor arkadaşlar. Yani olayı profesyonel düşünmek lazım. Birinci özellik özellikle e, ham madde. Ham maddeyi e, ocaktan doğru şekilde almak lazım. Ocakçılar dahi ham maddeyle ilgili e, bilgileri olmadığı için sadece o damarı bilmedikleri için herhangi bir yerden kırıp kırıp kırıcılara verip insanlara Leonardit diye satıyorlar. Oysa o damarı doğru şekilde temizlettirip oradaki ham maddeyi bulup ve doğru şekilde kırdırıp kurutup tesise getirmek ve doğru cihazlardan geçirdikten sonra e, ekstra olarak da humik asiti zenginleştirmek çok çok önemli. Nedir o? E, mikro elementler dediğimiz elementleri de humik asitle şellatlayıp e, zenginleştirilmiş humik asit yaptığımızda toprağın ana sütünü ortaya çıkartmış oluyoruz. Şöyle tesisimizle ilgili sizi detaylı bilgilendirmek istiyorum. Görüyorsunuz. Yani e, sıradan bir çalışma değil bu. Sadece bir kazanın içerisine potasyum hidroksiti koyup karıştırarak ondan elde edilen e, ürünü humik asit diye kullanıyorsunuz. Ondan sonra da humik asit bir işe yaramadı. E, biz humik asitten fayda göremedik cümlesini kuran birçok çiftçiyle karşılaştırdık. Ama doğru humik asiti kullandığınızda hem bitkiniz size bunu anlatacak hem de e, toprağınızdaki o yumuşamayı, kabarmayı ve gelişimi bariz bir şekilde gözünüzde görme imkanınız olacak. Yani hiçbir başarı tesadüf değildir. Doğru şekilde altyapı yoksa, bilim insanınız yoksa ve bunu doğru şekilde üretmiyorsanız sadece çiftçiyi aldatmış olursunuz, çiftçiyi kandırmış olursunuz. Biz çiftçilerimizle el ele verip daha sahada birebir uygulama yapıp biz diyoruz ki bizim ürünümüzü bitkiye sorun. Bitki size anlatacaktır. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biz çalışmaya devam ediyoruz. Siz de bizimle birlikte uygulama yapmak istiyorsanız çağırın, davet edin. Toprağınızda size bu iş nasıl yapılıyor hep beraber yaparak kamuoyunu bilgilendirelim inşallah.